Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Taha. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Ee, uzun zamandır aslında çekmeyi düşünüyordum. Tabi bundan hatırlamıyorum ama e, oyunun böyle kapalı beta olduğu zamanlar, öyle daha aynen kapalı beta olduğu zamanlar bizde vardı.
Karşılaşma bulundu.
Ben normalde o zaman oynayacaktım ama e, bilgisayarımız bozuldu. O yüzden de video çekemedim. Ben de bilgisayarımız e, çalıştı.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyorum.
Ben de hemen oynayayım dedim Valorant. Arkadaşlar ben e, Brimstone oynuyorum, Brimstone oynuyorum. E, birkaç el böyle attım. Ben bu karakteri daha çok sevdim yani diğer karakterden. Hmm, zaten oyunun başında görmüşsünüzdür. Böyle merhaba selamünaleyküm de yazalım chat'e. Şimdi galiba bu haritayı da ilk kez oynuyorum.
Burası bilim denen şeyin, yani ahmaklığın ürünü.
Büyük ihtimalle. Aynen, ilk kez oynuyorum bu haritayı da. Hemen şöyle dumanımızı dağıtalım. Şuraya gidelim. Hemen şuraya. Dumanımızı atalım.
Düşman görüldü.
Şimdi gidelim. Bakalım.
Dolduruyorum.
Dibine.
Ben bu bu özelliğini çok e, çok seviyorum.
Düşman görüldü.
Güzeldir.
Yük kalmadı.
Toprağa dön.
Ama ultisi bence çok güzel.
Duman indi.
Brimstone'un. Zaten ilerleyen zamanlarda görürsünüz.
İyileştiriyorum.
Spike yerleştirildi.
Ultisini ben çok beğeniyorum. Hadi alabilirim. Şöyle adam neredesin, göster bir kafanı. Hadi neredesin?
Burası.
Göster bir kafanı.
Bir düşman kaldı.
Galiba adam bir yere gitti. Gitti. Uf, çok güzel, çok güzel. Hadi imha edelim. İmha edelim. İmha edelim.
Dolduruyorum.
Hadi. Ve kazandık.
Bu plan elimizde patladı.
İlk elden ilk kilimizi aldık. Hemen silahımızı aldık. Koruma kalkanımızı aldık. Spektrimizi aldık. Dalacağız şimdi.
Duman indi.
Evet, oraya bir bombalayalım.
Düşman görüldü.
İleriye gidelim.
Dolduruyorum. Çanta yolda.
Haritaya bakmam benim için çok önemli.
Duman indi.
Çünkü haritayı ilk defa oynuyorum.
Çanta yolda.
Neyin nerede olduğunu da bilmiyorum.
Bomba dostum yolda.
Evet. Adam galiba karşıda.
Dibine.
Dolduruyorum.
Adam ooo, çok güzel, çok güzel öldürdü.
Düşman yerde. Düşman görüldü.
Hadi.
Kuvvet işe...
Aa, nereden öldürüyor bizi? Görmedim ben. Aa, nerede?
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Hadi bu eli de alalım. Çabuk.
Hadi.
Senin için.
Nerede?
Bu sonuncusuydu.
Aha, yes be, kazandık. Şöyle bunu da aldığımıza göre. Ağır kalkan almayalım. Çok para yiyor.
Duman indi.
Oraya bir yine ee, bomba atalım.
Şok
Adam saniyesinde öldürdü bizim adamı. Orada demek. Şimdi biz şöyle bir gidelim. Yine az önceki gibi ilerleyelim. Aresimizi elimize alalım.
Hadi bakayım.
Şu özelliğini de en sevdiğim özellik.
Dibine.
Az önce de söylemiştim. Ya çok kötü yere gitti ya.
Kuvvet işareti burada.
Neredesin? Burada değil adam. Yok. Şimdi. Yok. Şu an adam eğer oradaysa yok. Orada değil galiba. Ama olabilir. Şimdi ben burada bir durayım. Şunun arkasında. Adam yok burada. Tabi dururken şu an belki adam oradadır. Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ayıp ama ya. Ayıp ya. Biz orada özelliğimizi basacaktık. Siz geldiniz bizi arkaladınız mı? Ne oldu yine?
Son otuz saniye.
Yine değişik şeyler oldu. Ya büyük ihtimalle yenildik ya. Bana öyle geldi. on beş saniye kaldı. on dört. Adam nerede? Hadi.
Son on saniye.
Aha bir tanesi orada.
Bir düşman kaldı.
Helal. Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Spike yerleştirildi.
Ya üf. Spike'ı da yerleştirdi.
Gölge çıkıyor. Bakın nasıl kaçacaklar.
Hayır öldüm. Var ya. Şimdi şuraya bir atalım şunu.
Duman indi.
Attım. Çok güzel.
Burası.
Aa, adam orada.
Dibine.
Paramız yok. O yüzden alamadım. Aldık. Hadi be. Tamam.
Ne büyük kötülük.
Kazandık. Çok güzel. Tam sekiz saniye kala kazandık. Bu kadar. Güzel. Ama öldük. O kötü oldu. Şimdi ultimiz bir adam öldürünce büyük ihtimalle mevcut olacak. Aynen. Bir adam öldürünce ultimiz mevcut olacak. Tamam. Ultimiz mevcut.
Silah var. Yok!
Gölgeler durmaz.
Dibine.
Düşman görüldü.
Adam orada var.
Spike burada.
Yansın orada. Tamam.
Gökte ne var?
Atalım. Ulti aldık.
Şöyle üç.
Oo, ultimizi arkadaşlar.
Kuvvet işareti kurdu.
Bir adamımızı indirdik ya.
Duman indi.
Gökte ne var dedik? İndirdik.
Burası.
Aa, buradaymış. Ya. Burada.
Bela.
Şimdi Phantom'ı aldık.
Duman indi.
Oraya bombamızı attık. Çok güzel.
Dibine.
Şöyle özelliğimizi de atalım.
Burası.
Adam da galiba aynı şeyi attı. Tamam, bunu indirdiğimize göre güzel. Şöyle.
Duman indi.
Oraya da bir tane daha bomba atalım. Korktum, adam zannettim. Aa, kötü öldük. O B'ye gidip belki yer.
Tek tabanca.
Aa, kazandık, çok güzel.
Hadlerini bilmediler.
Helal olsun. Bilirsiniz. Bir de e, böyle video öneriniz varsa bana söyleyebilirsiniz.
Duman indi.
Ben çekmeye çalışacağım. Yine buradayız. Şu
Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
orada adam mı var? Yok. Aa, var, var, var.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel. İndirdik adamı. Temiz. Temiz iş. Şimdi. Aha, hayır. Ya ayıp ama ya. Bak bunun iki oldu ya bak bu. Aynen o da gidiyor.
Duman indi.
Hemen şöyle bombamızı attık.
Burası.
Bu bir. <clears throat> Adam öldü. Ken öldü mü ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam adam ölecek dedik büyük ihtimalle. Hadi öldü. Dört dört oldu bak. Hayda.
Görüş sağlıyorum.
Kötü oldu. Şimdi aha büyük ihtimalle burada öleceğiz ama biz yine saldıralım.
Gökte ne var? Cayır.
Uuu, ultimizi kullandık.
Bir düşman kaldı.
İki kişi öldürdük büyük ihtimalle.
Tertemiz.
Ee, şu an B'de üç adam var diyebilirim. Evet, şu an bizim bir tane adam var.
Kaçış yok.
Buradan.
Dibine.
Hadi alırız bunu. Alırız. Aha, ya, yanıyor mu? O. Kurtulduk. Orada iki kişiler miydi o? Onlar iki kişi miydi? Ama Phantom çok para olduğu için Ares alalım. Bizim adam var burada. Tamam, güzel. Ah, şimdi. Ne oluyor ya orada? Değişik şeyler oluyor. Aa, oo. Kardeşim sen onu yalnız mı zannettin ya?
Adamı indirdik. Çok güzel.
Dibine.
Aa, nerede? Yine nereden vurdu o? O adam çok iyi oynuyor. Aa, mükemmel hadi. Hadi Spike'ı da durdur. İmha et. Gördüğünüz üzere biz kaç kilo almışız? Ee, sekiz kilo almışız. İyi. Aldık. Güzel. Odin de var.
Duman indi.
Düşman görüldü.
Al.
O bir. Şu bir. Hadi biriniz daha gelin ya. Gelin ya. Korkmayın. Hadi kardeşim.
Dibine.
Korkmayın yani. Gelin. Neredesiniz hadi ya.
Burası.
A'da mısınız? B'de misiniz? Belli değil ya. Şöyle nişanımızı alalım. Çok güzel.
Çekilin yolumdan.
Hayır. Spike yerleştirdi son saniyede.
Görevin daha bitmedi.
Biz de gördük. Aa, canlandırdı, çok güzel.
Daha vakit var. Duman indi.
Bizi canlandırdı, çok iyi oldu. Neredesin sen? Aldık, aldık, aldık. Hadi. Hadi nerede, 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 nerede?
Gökte ne var?
İmha edelim.
Teşekkürler.
Kuvvet işareti kurdum.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Duman indi.
Tam kafamıza
Taraf değiştiriliyor.
bizi canlandırması çok iyi oldu. Ghost'umuzu aldık.
Dolduruyorum.
Büyük ihtimalle buradan yardıracaklar.
Birden fazla düşman var.
Duman indi.
Düşman görüldü.
Aynen.
Görüş sağlıyorum.
Bir de arkadaşlar takım değişti, onu söylemeyi unuttum.
Gölge çıkıyor. Gölgeler durmaz.
Spike, yük kalmadı. Dibine.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirdik. Patlamasını bekleyeceğiz.
Dolduruyorum.
Ve burayı koruyacağız.
Dolduruyorum.
Hadi. Oo, nerede o? Burada bir şey var mı?
Bir düşman kaldı.
Yok, değilmiş. Bizim adammış.
Burası.
Aa, oo, oo, oo.
Ah! Dolduruyorum.
Ne yapıyorsun kardeşim sen orada? Çok güzel.
Ne oldu?
Dolduruyorum.
Win.
Kurudun kaldın.
Win'i aldık. Easy win. Basit. sekiz beş yeniyoruz arkadaşlar. sekiz beş. Ares'i aldık şimdi.
Bakıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Karşımızda neredeler?
Dolduruyorum.
Neredeler? Neredeler?
Burası.
Oo, kardeşim yani o kadar korkak olmaya ne gerek var?
Dolduruyorum.
Göster ya. Heh. Böyle erkek gibi oynayacaksın. Erkek.
Düşman görüldü.
Hayır. Neredesin? Nereye kaçtı?
Burası.
Aa, alacağız. Alacağız sana.
Bir düşman kaldı.
Yürü git.
Alacağız, alacağız. Kardeşim oynamayı öğren, öyle gel. Tamam mı? Silahını da böyle al. Lan silah adamı çok güzelmiş ya.
Bundan kim sıkılır ya? Şahsen patlıyorum.
Çok beğendim adamın silahını.
Burası.
Hadi ilerleyelim. Kardeşim hadi çıkın bakayım. Görüyor musun? Biz böyle adam gibi böyle ilerliyoruz. Siz oradan onu atıp bunu atıyorsunuz. Adam gibi atın ya.
Dibine.
Adam gibi oynayın ya. Adam gibi geliyoruz, görüyor musun?
Dolduruyorum.
Göremem ölüyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Evet hadi. Ateş sön ya. Ateş söndü iyi. Kardeşim neredesin? Hadi yok. Aa kazandık. Çok basit oldu ama bu. Çok ama çok basit oldu bu. Zaten galiba oynadığımızdan beri biz. Nereye? Ha, yanımızda ışınlanmış.
Gölge çıkıyor.
Spike'ımı ah.
Aa! Yalnız e, büyük ihtimalle
Dolduruyorum.
Spike bende.
hatırladığıma göre biz e, karşı tarafa geçtiğimizden beri ilk defa öldük. Aynen.
Öl.
Bizim adam öldürdü. Çok iyi. Aa, orada aha, haritada belirdi ve kazandık.
Dinlen artık.
Şu an yani e, el değiştirildi. Yani takımlar el değiştirildi.
Gölgelerim sizi saklayacak.
O zamandan beri bir yenilgimiz bile yok. Çok güzel. Evet. Şimdi
Uç bakalım.
ilerleyelim. İlerleyelim. Neredesiniz? Tamam orada biriniz var. Çok güzel. Çok güzel belli ettiniz.
Böyle inersin.
İğne deli ya. İğne deli.
Bir düşman kaldı.
Tamam, oraya hemen bir bombiş atalım.
Duman indi.
Ultimiz de hazır. Ama galiba ulti bir yok.
Tertemiz.
Ulti atmıyoruz. Aa, bitti la.
Güçlü olan kazandı.
Spike'ı daha yerleştirmedik.
Çanta yolda.
Son sayı.
Gençler çok basitsiniz ama ya.
Bitirin işlerini.
Gidip öldürebiliriz.
Gölgeler durmaz.
O yüzden. Şimdi. Yine orada büyük ihtimalle birisi var.
Kaçış yok.
Galiba. Burada birisi var.
Düşman görüldü.
Yine
Bir düşman kaldı.
ee, böyle şöyle bir ultimizi aynen bastık.
Gökte ne var?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ve sonuç yok. Hala olabilir.
Evet.
Saldıranlar kazandı.
Kill alamadık ve win aldık.
Dibine. Yük kalmadı. Kuvvet işareti burada.
Easy'ydi ya. Tabi başlarda böyle iyi gidiyorduk. Sonra bir, bir böyle bir kötüleştik. Ama şimdi ondan sonra zaten hiç yenilmeden kazandık. Basitti. Ee, arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim. Video çünkü çok uzun oldu. Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.